İzleyen vatandaşlarımızı da saygıyla selamlıyoruz. Öncelikle Düzce'de meydana gelen deprem tabii çok üzücü. Bir kez daha ülkemizin deprem gerçeğini hatırlattı bizlere. Sadece Düzce değil, birçok ilimizde hissedilen bu deprem, depreme karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini bir çağrı niteliğinde bizlere hatırlatmakta. Tabii bu konuda partimizde hemen gelişmeler çerçevesinde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ümit Dikbayır ve heyetimiz Gölyaka'ya ve diğer yerlerde inceleme yaparak bilgiler edindiler. Bu konuda bütün kurumlarımızın el birliği içerisinde, büyük bir koordinasyon içerisinde çalışmalarını yürütmesini ve özellikle İstanbul özelinde merkez ve yerel idarenin, yani Büyükşehir Belediyesi de bir bütün içerisinde bu çalışmaların yürütülerek hazırlıklı olunmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İkinci bir konu, bugün malumunuz 25 Kasım kadına yönelik şiddeti önleme mücadele günü. Sanıyorum bu konuda çalışmaları en hazır, farkındalığı en yüksek partinin biz olduğumuzu hatırlatmamıza bile gerek yok. Bu konuda partimiz kurulduğundan bu yana gerek yasal çerçevemiz, mevzuatımız, gerekse faaliyetlerimizde bunu en yüksek perdeden ortaya koyuyoruz, çalışmalarımızı yürütüyoruz. Rakamlara bakıldığında tabii üzücü bir tablo var. Geçen yıla göre kadın cinayetinde %24'lük bir artış söz konusu bu döneme kadar, Ekim ayı baz aldığımızda. Bunun tabii ortadan kaldırılması en büyük hedefimiz. Bu konuda çalışmalarımız hazır bizim. Bir süredir kadın çalıştaylarımız devam ediyor. Kadın yükselmezse alçalır vatan sloganıyla bu çalışmalarımız sürüyor. 9 bölgede gerçekleşecek çalıştayımız ve daha önce de ilan etmiştim ama tarihte bir değişiklik oldu. 25 Aralık tarihinde Ankara Arena Spor Salonu'nda tahminimiz 15 bini ulaşacağını düşünüyoruz. Kadın yurttaşımızla birlikte Sayın Genel Başkanımız Büyük Kadın Vizyon Belgemizi kamuoyumuzda, milletimizle paylaşacaklar. Bütün vatandaşlarımızı, kadın yurttaşlarımızı tabii ki bu önemli buluşmaya, bu kurultay havasında geçecek buluşmamıza davet ediyoruz. Şimdi özellikle aslında bugün ana gündem maddem aktaracağım husus ekonomi olacaktı. Yeni ekonomi modelini aktaracağım birazdan bazı görsellerle sizlere. Fakat ülkemizin yönetim kültürü, otoriterleşme biçimi, siyasallaşmasını gösteren çok önemli bir örneği bugün tekrar milletimizin bilgisine aktarmak istiyoruz.
20 Temmuz tarihinde Sayın Genel Başkanımız Giresun'a bir gezi gerçekleştirmişti. Biliyorsunuz uzun zamandır illeri ve ilçeleri dolaşıyor, halkımızla bütünleşiyor. Bu kapsamda gerçekleşen bir ziyaretti. Ve buradaki ziyareti çerçevesinde içerisinde yer aldığı otobüsle şehir merkezine intikal ettiği sırada otobüsün durmasının ardından bir öğretmenimiz, bir vatandaşımız Genel Başkanımıza bir çiçek vererek hoş geldiniz dedi. Ve bakın, gerçekten önemsiyoruz bunu. Biz nereye doğru gidiyoruz? Bu ülke nereye götürülüyor sorusuna cevap için. Aslında içinde bulunduğumuz bu ucube sistemin ne kadar tehlikeli boyutlara varabileceğini göstermesi bakımından çok önemli. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu öğretmen arkadaşımız soruşturma ve ardından önce maaşından kesme cezası. Bu da yetinmediler. Bununla da yetinmediler. Bu öğretmenimizi bir başka ilçeye tayin ettiler. Aile bütünlüğünü de bozdular. Şimdi ben Giresun İl Başkanımızla konuştum. Öğretmenimize ulaştım, onunla konuştum. Tabii ki bunu yargıya taşıyacaklar. İdare Mahkemesi'nin ben bu yönde bu kararı yürütmesinin durdurulacağına inanıyoruz. İnanmak istiyoruz. Çünkü bakın, bir karar verilirken bunun yerindeliği, ölçülülüğü, kanuniliği çok önemli. Burada bir siyasi faaliyetten söz etmek mümkün değil. Bizim töremizde var ya, gelen misafire hoş geldiniz demek. Bunu bir siyasi faaliyet içerisinde değerlendirerek öğretmenimize böyle bir ölçüsüz ceza veriliyor. Oysa ki hadi maaş kesme cezasını veriyorsunuz, bir üst cezalandırma yöntemi olarak da tayini gerçekleştiriyorsunuz. Oysa ki kamu yararı, kamu hizmeti esas alındığında idarenin bu ilkeler çerçevesinde görevlendirme yapması esastır. Ama burada net bir cezalandırmadan bahsediyoruz. Fakat olayın siyasi boyutu daha da vahim bizim için yorumladığımızda. Neden biliyor musunuz? Ben basın toplantılarımdan birinde paylaşmıştım sizlerle. Cumhurbaşkanı'nın siyasi yasaklardan muaf tutulduğuna dair bir kararın Anayasa Mahkemesi'nin tarafından gerekçeli kararın açıklanmadığını söylemiştim. Her anlamda adaletsizlik devam ediyor. Yani şöyle mi düşünmek zorundayız? İktidarın düzenlediği siyasi faaliyetlerde, mitinglerde yer alan devlet memurlarını, onları soruşturalım, böyle cezalar mı verelim? Yani kendinize geldiğinde mevzu kendi siyasi çıkarlarınız olduğunda her şey normal, serbest ama bir yapıcı, basit, çok içten bir karşılamayla gerçekleşen bu fotoğrafı böylesine bir cezalandırma iklimine taşımanız ülkemiz için utanç verici bir durum. Asla kabul etmiyoruz bunu. Ve Türk yargısının bu hukuksuz, ölçüsüz kararı iptal edeceğine ve en önemlisi öncelikle yürütmesinin durdurulacağına inanmak istiyoruz ve bu konunun takipçisi olacağız. Yani bu sistem değişikliğinin gerçekleştiği günden itibaren maalesef ülkemizdeki bu siyasallaşma, her yeri kuşatan siyasallaşma artık insanımızın birebir yaşam koşullarına etki eden bir seviyeye gelmiştir. Bu konuda da milletimizi uyarmak ve dikkatini çekmeyi bir vazife kabul ediyoruz. Değerli arkadaşlar, tabii Kasım 2021 ülkemiz için önemli bir tarih, bir dönemeç. Çünkü ekonomideki sorunları düzelteceğiz hedefiyle yeni ekonomi modeli adı altında bir model ilk kez bir televizyon kanalında Sayın Cumhurbaşkanı tarafından seslendirildi. Oysa ki bunun aslında Eylül ayında başlayan faiz indirme kararının bir devamı olduğunu söylememiz mümkün. Ancak yaklaşan seçim elbette biz de bir siyasi parti ve iktidara talip bir siyasi parti olarak şu an siyasi iktidarın yeni ekonomi modeliyle ülkeyi getirdiği noktayı milletimizle paylaşmayı da bir vazife kabul ediyoruz. Çünkü hiçbir şey olmamış gibi önce sorunları çıkarıp bunları meydana getirip sonra da sorunları ben çözüyorum diyerek bu milletten oy istemek gerçekten ne demokrasi adına ne ülkemizin siyasi geleceği adına kabul edilebilir bir durum. Ve tabii ki biz de bu uyarıyı, bu değişimi ortaya koymak ve ülkenin esas problemi olan ekonominin dışında problemler yaratarak, gündemler yaratarak bu birazdan bahsedeceğim rakamları örtbas etme girişimine dur demek mecburiyetindeyiz. Şimdi bu modelin özü neydi arkadaşlar? Rekabetçi kur dedikleri TL'nin değer kaybıyla döviz bolluğu yaşanacak. Bunun üzerine yatırımcı, sanayici düşük faizli kredilerle desteklenecek. Sonra ne olacak? Yatırımlar artacak, üretim artacak, istihdam artacak, vatandaşın alım gücü yükselecek şeklinde hedefler, değerlendirmeler oldu.
Ve bir şey daha hatırlamamız gerekir. Bu heterodoks ve epistemolojik <laughs> kopuş yolculuğunun şoför mahallinde oturan Sayın Nebati ne demişti? Şimdi uyuyun, 6 ay sonra uyanın, çok farklı noktalara gideceğiz demişti, değil mi? Şimdi bakalım biz nasıl bir farklı noktaya gelmişiz bugün. Öyle ya, bir karar alıyorsunuz ve bu kararın neticesinde millete diyorsunuz ki bir problemleri çözüyoruz. Oysa ki kendi çıkardığınız problem ve zaten bunu çözemiyorsunuz. Bakın ilk olarak Kasım 2021'de ortalama dolar kuru, bakın arkadaşlar 10.7 Türk lirası. Bu ay 18.6 Türk lirasına ulaşmış durumda. Vatandaşımızın cebindeki bizim her şeyimiz olan Türk lirasının döviz karşısındaki değer kaybı bu bir yıllık dönemde %42.5'lik kayıpla karşı karşıyayız. Ve çok enteresan, bunun tabi vatandaşımızın cebine yansıma durumu çok daha vahim. En basit, daha geçen gün gerçekleştirilen araç matrah düzenlemesiyle ilgili bir örnekle hareket etmemiz bunun için sadece yeterli. Bakın arkadaşlar, biz arkadaşlarımız burada vatandaşlarımızın çokça kullandığı 3 ortalama yerli otomobilin fiyatları ile ilgili bir değerlendirmeyi ortaya koydu. Buna göre bakın, Kasım 2021'de söz konusu markanın bu 3 modelinde zamlanan fiyatlar 193.300 TL'ye gelmiş bu aracın Kasım 2021'deki fiyatı. Şimdi ne diyor hükümet? Matrahta indirim yaptık, araçlar ucuzladı, gelin bunu alın. Oysa ki şimdi 23 Kasım tarihi itibariyle bu aracın fiyatı 402.900 TL, indirim tutarı 355.800 TL'ye indiriliyor bu araç. Ama bakın hazin tablo şu ki Kasım 2021'den bu indirilen fiyata göre bile olsa vatandaşın alım gücündeki değişim net bir şekilde %116'lık bir fiyat artışı var. Diğer araçlarda da benzer durumlar. Yani bunu unutmak mümkün değil. Eğer böyle bir unutma siyasetiyle vatandaşımızın algısını yeni bir propaganda sistemiyle bu şekilde yönetip seçime öyle gitmek istiyorsanız biz buna izin vermeyeceğiz. Buna asla izin vermeyeceğiz. Vatandaşımız bırakın araba almayı, bunun hayalinin bile uzaklaşıyor. Ev almak zaten hayal. Böyle bir tablo olabilir mi? Türkiye'ye yakışan bir tablo mu bu? Asla kabul etmiyoruz. Ve devam ediyoruz. Bu ekonomi modelinin bakın cari açık Ne olacaktı? Cari açığı kapatacaktık. Hatta fazla verecektik. Gerçekleşen bu bir yıllık dönemdeki cari açık yüzde işte eksi 41 milyar seviyesine gelmiş. Bırakın fazla vermeyi, sürekli bir biçimde cari açığı artıran bir ekonomik sistemle karşı karşıyayız. Yine politika faizi bununla endeksli bir biçimde biliyorsunuz düşürüldü. Dün yine Merkez Bankası'nın kararıyla 9 puana indirildi. Oysa ki bu dönemde tüketici faiz oranı, ticari faiz oranı, Türk lirası ve TL cinsinden hepsi artmış. Vatandaşın kredi almaya mecali kalmamış. Bırakın almak isteyenin kredi imkanları da tıkanmış. Çünkü bu yüksek enflasyon sistemi, biz ona öyle diyelim. Bu sistem maalesef bankaları da vatandaş aleyhine olan bir koltuğa, bir masanın etrafına oturtmuş durumda. Üretim de artacaktı değil mi? Bakın sanayi üretimi, bunda da düşüş net bir şekilde ortaya konuluyor. Üstelik bir önceki dönem, yani pandemi etkisine rağmen bir artış söz konusuyken yeni ekonomi modelinde maalesef sanayi üretimi de geriye gitmiş. Peki yatırım boyutu? Ülkemizde yabancı yatırım yeterli derecede gelmediği gibi buradan yatırımlar uzaklaşıyor ve burada da bakın eksi 73, eksi 73'lük bir ülkeden yatırım eksikliği ve kaçışı söz konusu. Ve arkadaşlar bütün bu verileri bir araya getirdiğimizde biliyorsunuz Kalkınma Politikaları Başkanlığımız çok yoğun bir çalışma yürütüyor. Sayın Ümit Özlale Başkanlığında. Onlar bir beceriksizlik endeksi oluşturdular. Bütün bu değişkenleri bir araya getirerek. Bak, vatandaşımızın bunu görmesi lazım. Bütün bu değişkenleri bir araya getirdiğimizde şu an itibariyle yeni ekonomik model adı altında yürütülen sistemin 185 puana çıktığını görüyoruz bir önceki döneme göre. Yani aslında bu yüksek enflasyon modeli adı altında getirilen Türkiye'nin 2011 yılından bugüne kadar. Avrupa Birliği'nin sağladığı desteği bir tarafa bırakalım ki bu tutarın içerisinde bir şey ifade etmiyor. O da ayrı bir konu. Ama bugün bu tablonun içerisindeyse Türkiye, Bu yeni ekonomi modeli altındaki yanlışlıkların yanı sıra Türkiye'nin yanlış Suriye politikası ve bugün içimize konuşlandırılan milyonlarca sığınmacıya bu denli uzun bir süre bakma sorumluluğumuzun getirilmiş olmasıdır. Vatandaşlarımızın gerçekten bunu görmesi lazım. 45 milyar dolar diyor değil mi Sayın Yanık? Bakın son 139 ayda, yani bu süre yaklaşık 139 aya tekabül ediyor. Tarımsal desteğe ayrılan bütçe 41,2 milyar dolar arkadaşlar. Ve vatandaşımızın 2 yıllık süreç içerisinde son 2 yılda bütün çalışanlarımızın brüt ücretlerinden alınan gelir vergisi toplamda 46 milyar dolar. Neredeyse Bakan Yanık'ın açıkladığı sığınmacılara ödediğimiz tutarla eşdeğer. Daha birçok kalemde bunları topladığımız zaman bile bu rakama ulaşamıyor. Buradan şu sonuca varmak istiyoruz. Gerçekten plansız, programsız, halkın gerçeklerinden uzak, zikzak içerisinde sürdürülen bu politika ve bu ekonomik yönetim anlayışı vatandaşımızı bir duvara doğru, ülkemizi hepimizin içerisinde yaşadığı bu büyük alanı bir duvara doğru götürmekte ve maalesef hükümet bu kararlılığını devam ettirdiği sürece duvara toslamak üzere olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve şimdi seçim öncesinde bu modelin meydana getirdiği bu olumsuz neticeleri ortadan kaldırmak için bir takım uluslararası girişimler yapılıyor. Ama vatandaşımızın şunu bilmesini istiyoruz. Bu geçici çözümler, bu dokunuşlar, bahsettiğimiz bu büyük acı, vahim tabloyu gerçekten ortadan kaldırmaya yetmeyecek kadar ufak adımlar. Bunlarla da süreci idare edemeyecekler. Onun için 2023 yılındaki seçimler çok önemli. Bizim hayatımızı, alım gücümüzü, nesillerimizi, geleceğimizi etkileyecek çok önemli bir seçim. Biz bu seçime en hazırlıklı partiyiz. İlk 100 gün içerisinde alacağımız kararlarla bu modelin ortaya koyduğu tahribatı ortadan kaldırıp vatandaşımızı rahat nefes alacak bir sürece de taşıyacağımızı aktarmak, vaat etmek istiyoruz. Bugün aktaracağım konular bunlar arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa alabilirim. Buyurun Önder Bey.
Hükümetin Suriye politikasında değişiklik görülüyor. Sayın Cumhurbaşkanı ve MHP Genel Başkanı'nın açıklamalarında da Esad'la görüşmeye ilişkin kapının aralandığı gözleniyor. Bu konuda partinizin tavrı nedir? Nasıl bakıyorsunuz gelişmelere?
Evet. Tabii Sayın Genel Başkanımız 2021 yılında bir çağrıda bulunmuştu Sayın Cumhurbaşkanı'na. Siz gitmiyorsanız, gidemiyorsanız Bize yetki verin. Biz Esad'la görüşelim ve bu sığınmacı problemini, bu güvenlik problemimizi ortadan kaldıralım. O süreçte neler oldu? Şimdi uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Saldırıldı. İdeolojik bir takım saiklerle bu yapıcı öneri bile çok başka bir temaya oturtulmak istendi. Ama bugün ne oldu? Ne oldu? Rasyonelitenin hakim gelmesi gerektiğini anlayan bir anlayış mı? Onu da tam bilemiyoruz ama netice itibariyle böyle bir yönelim söz konusu. Bakın çok net bir ifadem olacak. Biz bu konuda kiminle görüşüldüğüne çok fazla dikkat etmiyoruz. Elbette devletimizin çıkarları için bir görüşme gerçekleşecekse buna diyeceğimiz bir şey yok. Ama bakın, diplomaside ince taktiksel değişiklikler başka bir şeydir. U dönüşü başka bir şeydir. Türkiye U dönüşüyle çok ağır bir tahribat altında bırakıldı. Dolayısıyla biz zaten bu sığınmacı probleminin çözümüne yönelik çözüm önerilerimizin içerisinde Suriye'nin o günkü meşru yönetimiyle görüşme her zaman vardı. Bundan sonra da bu çerçevede değerlendiriyoruz meseleyi. Fakat önce yüksek perdeden laflar edip işte bu can bu tende durdukça tırnak içerisinde bu ifadelerle bir diplomasi alanı oluşturup ardından da bunu yaptığınız zaman biz ülkemiz adına gerçekten üzülüyoruz ve bunu kabul edilebilir bir durum olarak görmüyoruz. Evet. Buyurun.
Bu kez iç siyasete gireceğim. Deva Partisi Genel Başkanı seçilebilecek aday, kazanabilecek aday vurgusu yaptı. Sayın Akşener de daha önceden bu yönde vurgularda bulunmuştu. Bu açıklamalara nasıl yaklaşımınız nedir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi benzer mi Özlem Hanım sorunuz? Sizinkini de alayım o zaman.
Ben de onun için özellikle rica ettim. Şimdi pazartesi günü anayasa taslağınızla ilgili bir altılı genel başkan toplantısı olacak. Aynı gün altılı masanın ikinci tur ikinci toplantısı var. Bugün Milliyet Gazetesi'nden Zafer Şahin seçimlerin 7 Mayıs ya da 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacağını yazmış. Dün biliyorsunuz ÖSYM takvim açıkladı ve 18 Haziran'a üniversite sınavları kondu zaten. Demek ki Mayıs ayında Türkiye'yi bir seçim bekliyor. Aday meselesinde netleşme ne zaman mümkün olabilecek? Sayın Akşener'in özellikle teşkilatlardan gelen adaylık yönünde bir baskısı olduğunu da biliyoruz. Sayın Akşener'in adaylığı söz konusu olacak mı?
Şimdi bütünleşik bir cevap vermeye çalışayım. Öncelikle Millet İttifakı ardından Altılı Masa dediğimiz oluşum ülkemizin umudu ve bu çerçevede üç temel boyutu esas alarak bu masa faaliyetlerini yürütüyor. Birincisi, bizim öncelikle ortaya koyduğumuz ve Altılı Masa'daki tüm paydaşlarımızın da bunun imzasını attığı altına iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistem. Yani öncelikle bizi ortaklaştıran yegane zemin bu sistem değişikliğinin inşası ve buna milletimizin gerçekten inanması. Birinci sorumluluğumuz bu. İkincisi, gerek anayasa değişiklikleri ki pazartesi günü ilk lansman gerçekleşecek bununla ilgili. Bu sisteme ilişkin olarak eğer bir anayasa değişikliği yapma çoğunluğu elde ederse bu altılı masa, o gün hemen ivedilikle bu halkımızla paylaşacağımız maddeler değişikliğe sunulacak mecliste. Bu da ikinci boyutudur. Ve bununla ilgili alt komisyonlar kuruldu zaten, devam ediyor. Nihai olarak üçüncü boyutu da bu sistem değişikliği ve yol haritasını uygulayabilecek, milletimize heyecan, milletimize vizyon sunabilecek ve kazanabilecek bir Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesi. Bunlar bir bütünsellik içerisinde devam ettiği için de doğrusu herhangi bir boyuttaki ilerleme Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına yönelik sorunun cevaplandırılacağı bir süreyi de öne çekecektir. Burada biz 13. Cumhurbaşkanı'nı gerçekten seçtireceğimize inanıyoruz ve Sayın Genel Başkanımız bu konuda kazanacak aday derken de şunu ifade etmek istiyorum. Henüz masada liderler arasında bir isim konusunda değerlendirme yapılmış değil. Evet, ilkeler üzerinden, bunun nasıl bir özelliğe sahip olması gerektiği üzerinden değerlendirmeler, kamuoyunda bir takım iddialar, değerlendirmeler yapılıyor. Biz de takip ediyoruz. Ama emin olun, bu isim konusu gündeme geldiği gün biz şu ilkeye sadık bir partiyiz. Yetkili kurullar. Bakın, altını çizmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız yetkili kurullarımızı, başkanlık divanımızı, genel idare kurulumuz, kurucular kurulumuz, bunların hepsini toplayacağız o gün ve bu konuda nasıl bir öneri ortaya koymamız gerektiğini teşkilatlarımızdan, seçmenlerimizden ve tabii ki milletimizden aldığımız değerlendirmeler çerçevesinde o akşam veya sabaha karşı, artık saati bilemiyorum, milletimizle paylaşacağız. Bu konuda hiçbir problem yok. Şu ana kadar zaman zaman kamuoyunda bazı tartışmaları takip ediyoruz. Herkes ne yaptığını çok iyi biliyor. Milletimizin istediği şekilde olacağına inanıyoruz. Başka var mı?
Bir tane son olsun o zaman. <laughs> Buyurun.
Ben bu başörtüsü konusunda bugün bir gazetede AK Parti'nin HDP ve İYİ Parti'nin tavrını beklediğine ilişkin olarak bir kulis haber yer aldı. Bu konuda parti organlarında görüşmeler yaptığını biliyoruz Sayın Akşener'in. Bir tavrınız netleşti mi yoksa altılı masa mı bekleniyor? Nedir şu andaki pozisyonunuz?
Evet. Bu konu gündeme geldikten hemen sonra biliyorsunuz biz ilkesel olarak böyle bir dönemde, milletimizin bu kadar ağır sorunlar yaşadığı bir dönemde referandum yerine seçim sandığında meselelerimizin önce halledilip sonra bir anayasa değişikliği gerçekleşecekse bunu milletimizle elbette paylaşır. Gerekirse de birlikte yaparız anlayışımızı ortaya koyduk. Ancak görünen o ki bu söz konusu maddelerdeki değişiklik vurgusu devam edecek, isteği devam edecek. Ve biz yetkili kurullarımızla Sayın Genel Başkanımız bu konuyu değerlendirdi. Sonra da 14 Kasım'da gerçekleşen altılı masa toplantısında kendi kanaatlerini ve masadaki diğer liderlerin, partilerin bu konuda ne düşündüğünü esas alan bir tartışma iklimini de meydana getirdi. Tabii süreci takip ediyoruz. Henüz elimize, bize parti olarak ulaşmış bir metin yok. Daha önce AK Parti heyetinin bize yapmış olduğu ziyarette de temenniler vardı. Bir metin yoktu. Buna şöyle cevap verebilirim son olarak. Yani eğer bir metinle geldikleri takdirde biz tekrar değerlendirmemizi yaparız. Sayın Genel Başkanımız yine yetkili kurullarımızı esas alarak biz o gün kararımızı mutlaka kamuoyumuzla paylaşırız. Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.